Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bir yeni video ile daha sizlerleyim. İlk 10 saniyedeki aydınlatma ve çekince metinlerini okumuş ve kabul etmiş ve kanalımızın hakkında kısmında yazan aydınlatma ve çekinceme metinlerini okumuş ve kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Eğer okuyup kabul etmeyen arkadaşlar varsa videomuzu hemen şimdiden durdurabilir. Kanalımıza abone olup videolara beğeni atmayı unutmayınız. Şimdi hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videolara beğeni atmaktan sonrasında Twitter hesabımdan sizlere alıp sattığım coinleri paylaşıyorum. Buradan da atak beklediğim coinleri paylaşıyorum. Twitter'dan da beni takip ederek videolardan ve alıp sattığım coinlerden hızlıca haberdar olabilirsiniz. Ve aşağıdaki Telegram grubunda paylaştım. Telegram grubunda da hızlıca direkt ilk aldığım coinlerden sizlerin haberi oluyor. Twitter'da paylaşmadan önce Telegram grubunda paylaşıyorum. Şimdi çayımızı kahvemizi aldıysak hızlıca analizlerimize başlayalım. Evet, ilk olarak Bitcoin'in dominansıyla başlayacağım arkadaşlar. Ripple grafiğinde kalmışım ama öncesinde bir Bitcoin'in dominansıyla başlayacağım ve Ethereum'un altcoin market cap'in dominansıyla başlayacağım. Bitcoin'in dominansıyla başlayalım. Şunu da saatliğimize, hatta 4 saatliğimize çekelim. Dominansta gördüğünüz gibi bir kırılma gerçekleşiyor arkadaşlar ve farkındaysanız altcoin'lerde de bir pumplanma evresi var. 54.6'lardan bir desteklenmesini, sert bir tepki hareketleri görmesini bekliyorum. Dominans tarafı için açıkçası öncesinde tabii ki de buralarda birazcık daha yatayda hareket edecek gibi, birazcık daha yukarı yönlü devam edecek. Bollinger Bandı'nın dibinde çünkü tekrardan bir Bollinger Bandı'nın içerisine doğru girebilir diye düşünüyorum. Şöyle göstergelerimizden şuraya da Stotik RSI'ye ekleyelim. Stokastik RSI. Oh. Evet, stokastik RSI'mizde al sinyali vermek üzere yoluna çıkmış gibi duruyor. 4 saatlikte. Saatlikte hala sat sinyaliyle devam ediyor. Bitcoin dominans tarafı için. Yani bir düşüş bekliyor açıkçası stokastik RSI tarafında. Yukarı yönlü ataklarında önümüzdeki 4 saatler içerisinde başlaması bekleniyor. Total ikimize bakalım arkadaşlar. Altcoin market cap'imizde gördüğünüz gibi 885 milyar dolar var. Aşağı yönlü 851 milyar doların kırılması satışların altcoin market cap'ten sert para çıkışlarının görüleceği, hatta 827 binlere, 827 milyarlara ve 790 milyara doğru geri çekilmelerin olabileceğini görebiliyoruz altcoin market cap'imizde. Hızlıca Bitcoin ile videomuza devam edelim arkadaşlar.
Bitcoin şu anda gördüğünüz üzere destek bölgemizde 59.600 desteklerinde ve ben şöyle bir şey söylemek istiyorum Bitcoin tarafı için. Kırılma yaşanmadan önce şöyle bir bölge var arkadaşlar. Şu bölgenin altında saat kapatması birazcık daha sıkıntı ve satışların gelebileceğinin sinyalleri olabilir açıkçası. Yani bu da 59.500 bandından geçiyor. Yine 59.400'lerden desteklenebilir ve 58.900'lerden desteklenebilir. Aşağı yönlü 58.000'lerden de diğer bir destek noktası. Hatta şu sarı bandın üzerinde kaldığı sürece ki yakın tarihte bu sarı bandı test etmedi. Bu sarı bandımızda, yani yakın tarihte dediğim en son 7 Nisan'da test etti. Bu sarı banda bir retest de gelebilir. Yani bu da 57.700'lerde 57.000'lere doğru bir geri çekilme görebiliriz Bitcoin tarafı için. Hızlıca da devam edecek olursak Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Hızlıca coinlerimizi inceleyeceğim. Ondan sonrasında devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere bu Ethereum'da dün çizmiştik bu bandı. Dün çizdiğimiz bandın aşağı yönlü satışların geldiğini, 2100 dolarlardan 110 dolarlardan tekrardan desteklendiğini ve hızlıca artık ben bu bandın üzerine, yani 2185'lerin üzerine atılabileceğini düşünüyorum Ethereum tarafı için. Hızlıca bu sarı bandı gördüğünüz gibi direnç olarak çok kabul ediyor. Şöyle bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kere test etmiş bu bandı arkadaşlar. Bu band güçlü bir yükselen trend. Gördüğünüz üzere tabi geçmişte de var bu band. Gördüğünüz üzere kırılmamış, kırılmamış. Yani testi çok fazla. Bu band çok önemli bir band arkadaşlar. Altında kaldıkça fiyatta tabi geri çekilmeler olabilir ama üstüne çıktığı sürece fiyatta yükselişlerin, hatta sert yükselişlerin bile devam edebileceğini söyleyebilirim bu sarı bandın üzerine çıktıkça. Ethereum'u bitirdikten sonra XRP'ye bakalım arkadaşlar. Ripple tarafı için. Yani sarı bandın üzerinde kaldığı sürece fiyatlanmaların devam edebileceğini söylemiştik. Ripple'ın Bollinger Bandı saatlikte birazcık daha daralmaya yönelik hareket yapıyor. Burada gördüğünüz gibi 1.50'lerde bir satış yemişti 1.30'lara doğru. O yediği satıştan itibaren tekrardan bir toparlama gördük Ripple tarafı için. Yine şöyle baktığımızda bir şöyle küçük bir çanağa mı dönecek ona bakalım. Yani çanağa bile dönse şöyle baktığımızda bildiğiniz üzere Ripple aldığımı söylemiştim 0.60'lardan. Ben 1 dolar üzeri hedefli aldığımı söylemiştim. 1.10 dolarlarda boşalttım. Şu an genel bazda hedefine baktığımızda 1.65 dolar gibi genel bir hedefi var gibi duruyor açıkçası. 60 dolardan aldığım Ripple'ları çarpı 1.5 1.80 yaptığımda sattığımı söylemiştim. Yani daha da giderse de bir FOMO baskısıyla tekrardan bir yukarı yönlü atak beklenir. Ama ben şu şartlar altında hala bir yatırım yapmayı düşünmüyorum Ripple tarafı için.
XLM'ye bakalım arkadaşlar. XLM için 0.65 direncinden reddedi arkadaşlar. Şöyle baktığımızda şöyle kırılmayan bir trendimiz hala devam ediyor mu? Evet, gördüğünüz üzere hala kırılmayan bir trendimiz var. Bu trend şu an 59.800'lerden geçiyor. Ortalama bazda söylüyorum bunu. 59.800'lerin aşağı yönlü kırılması tekrardan bir 55 ve 52'lerden desteklenebileceğini, 53, 55, 54 civarlarından desteklenebileceğini söyleyebiliriz. Şöyle bir yatay ışın attığımızda şöyle şu bölgeden özellikle güçlü bir destek diyebiliriz. 54.700'lere buralardan desteklenir bu bant aşağı kırdığı zamanda. XLM tarafı için satış hedefi olarak da ben 1 dolar hedefli aldım. Ben çok ucuzdan aldım. Kar ettim. Hala da karımdayım. Hala satmadım. 1 dolar hedefli aldığım için tutuyorum elimde. 1 dolar olmadan da satmak gibi bir niyetim yok. 1 dolar olduğumda da satışımı yaparım XLM tarafı için. Ama tabii ki de kar almak isteyen arkadaşlar için bu bölgeler kar almak için uygun noktalardır diye düşünüyorum. Hemen devam edelim diğer coinlerimize. Sand'la devam edelim arkadaşlar. Sand'da beklentilerim evet şu an alım için güzel bir bölgede. Şöyle de diyebiliriz, bir acaba fincan kulbuna mı dönüyor diyebiliriz. Şöyle baktığımızda ortalama hedeflerini söyleyeyim size arkadaşlar şu anda genel olarak. Yani 0.75'ler gibi bir hedefi var. 0.75'lere doğru bir atak görebiliriz. Bu coin tarafı için, Sand tarafı için şöyle bir fincan kulba döner gibi bir hareket sergiliyor açıkçası. Veya şöyle de olabilir. Şurası sağ omuz, baş ve sol omuzu yapıyor olabilir. Ters omuz, baş omuz. Şöyle. Gene bir yükseliş sinyalinde tekrardan şu şekilde bir gene 74-75'lere doğru bir yükseliş görebiliriz Sand tarafı için. Hemen Chiliz'e bakalım arkadaşlar. CHZ'ye bakıyoruz. CHZ USD tarafına bakalım. CHZ'nin dolar paritesinde şu anda çok güzel bir bölgede olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. Burada bir yatay seyir başladı. Aslında bu bayrağımızın kırılması gerçekleşti diyebiliriz. Şöyle baktığımızda ortalama olarak şurada gerçekleştikten sonraki yükselişi gördük. Burada tekrardan bir devam, belki buralar 0.43'ler bir retest, arkasından tekrardan buradan bir sıçrama olabilir Chiliz tarafı için. Chiliz'in Bitcoin tarafına bakalım arkadaşlar. Gecenin bu saatinde video çekiyorum ama gördüğünüz üzere düşeninin tam tepesinde, düşenini kırdığı zamanda da fiyatlanmaların sert olabileceğini, hatta 0.850 satoshilere kadar çıkıp oradan bir aşağı yönlü retest 0.700'lere doğru, 0.800'lere doğru, ondan sonrasında pumplanmasını bekliyorum açıkçası. Yani ilk hedeflerimizde 928 satoshiler mevcut. 928-929 satoshiler mevcut arkadaşlar. Buralara doğru bir atak bekliyorum Chiliz tarafı için son zamanlarda özellikle de çok baskılanmış olması.
Arkasından 1142 Satoshi ve 1309 Satoshi diğer hedeflerim Chiliz tarafı için. Şöyle baktığımızda buralarda da birazcık takılabilir. Yani şu bölgede de takılma ihtimali yüksek Chiliz'in. Şu bölgede de takılması yüksek bir ihtimal. Yani şu bölge, yani 1100, 1020 ve 1020 Satoshi ile 980 Satoshi aralarında birazcık daha takılması da muhtemel ihtimaller arasında. Chiliz tarafı için. Onun dışında Chiliz'de biliyorsunuz Haziran, Nisan sonuna kadar 6 tane büyük haber bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Çayımızdan bir yudum da aldıktan sonra devam edelim. Başka hangi coinler? XMR'e bakalım arkadaşlar. XMR'da da şu anda büyük bir pump görüyoruz. Şöyle baktığımızda bir yükselen kanalımız mevcut XMR için. Şöyle baktığımızda şöyle bir yükselen kanalımız mevcut. Bu kanalı birkaç defa test etmiş. Kıramamış. Sonrasında şöyle bir yükselen trendimiz mevcut. Ortalama bazda tekrardan buraları test etmesi, yani 312 dolarları test etmesi. Burayı kırdıktan sonraki fiyatlanmaları görüyorsunuz. Burayı test etti. Buradan birazcık daha tekrardan pumplanması 350 dolarlara doğru bir atak bekliyor olabiliriz açıkçası bu coin tarafı için. Böyle bir yükseliş sinyali var aslında. Ama şurada da bir oboya yapar gibi yapıp oboyu patlatmış yukarı arkadaşlar. Şöyle bakın, şurası sağ omuz, baş ve sol omuz diyebiliriz. Ama hani çok da ciddiye alınacak bir obo değil açıkçası. Saatlik bazda gördüğümüz obo çok ciddiye alınacak bir obo değil. Yani şöyle bir yükselende mesela yani sağ omuzu bile 299 aynı seviyelerde, hatta sağ omuzu bile yukarıda kalıyor. O yüzden yükselen trenddeki obolar, bu şekilde olan obolar çok da ciddiye alınacak obolar değil. Ama illaki bir Bollinger Bandına doğru geri çekilmeler olacaktır. Bu da 324 dolarlar, 303 dolarlara doğru bir geri çekilme de olabilir. Yani şöyle baktığımızda 309, 308 dolarlara doğru bir geri çekilme olabilir XMR tarafı için. Evet, hızlıca devam edelim arkadaşlar. WIN, ADA WIN, ondan sonrasında TRX ve diğer coinlere de bakıp videoyu tamamlamak istiyorum. ADA gördüğünüz üzere saatlikte bu yükselen trendimizi kırmadığını ve 1.28'lere doğru gördüğünüz gibi iğneler gelmiş 1.15 yükselen trendimizdeki yükselme. Yani daha öncesinde sizlere ta şuralardayken söyledim. Kar alma bölgelerinde kar almanızı daha doğru olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Şu anda tekrardan kar alma bölgemiz 1.49'lara doğru bir kar alınabilir. Ama bu bandın kırılması aşağı yönlü fiyatları nerelerden destekleyecek? 1.15 ve yani şu bölgeden destekleyecek arkadaşlar. Şu bölge kuvvetli bir destek diyebiliriz.
Yani şu bölgelerden destekleyebilir. Bu da 1.15, 1.16, 1.07 dolarlar. Yani 1.16, 1.10 dolarlar aralığından adayı destekleyeceklerini düşünüyorum. Fiyatlanmalar burada çok fazla diye biliyorum. Ancak hani hızlıca bu yeşil trendimizin üzerine yani kırılmalar geldiğindeki satışlar sarı trendimizden gelmişti. Hep beraber izleyeceğiz devamını arkadaşlar. Yukarı yönlü hedeflerimizde 1.50 dolarlar mevcut. Şöyle baktığımızda 1.5 dolarlar mevcut. Adayı uzun vade biliyorsunuz ki 2 dolar civarında satmamızın daha doğru olabileceğini söylemiştim. Uzun vade 2 dolarda tutuyorum adayı. WIN, TRX ve BTT Holo'ya da bakıp videoyu tamamlayacağım arkadaşlar. Eğer dünkü canlı yayınımıza katıldıysanız sizlere WIN için şöyle bir şeyler çizmiştim. Hemen şunu bir kaldıralım. Destekleneceği bölgeler buralardan desteklenebileceğini söylemiştim. 0.12, 12, 1 sent bile değil, 0.126 centten 0.0126'lardan desteklenebileceğini, bu bölgelere yakın noktalardan alım yapılabileceğini ve 1.15'in üzerine doğru atakların görülebileceğini, hızlı düşen hızlı toparlar dediğimiz muhabbetle yani hızlı çıkan hızlı düşer, hızlı düşen hızlı toparlar muhabbetiyle gördüğünüz gibi günlük kapanışlarda tekrardan bir yukarı yönlü ataklı bir mum gördük arkadaşlar. 1.15.75 güzel bir destek bölgesi. Buranın altına doğru kırılımlar 12 ve 0.9, 0.6 ve 0.3 gibi 3 tane destek bölgesinden desteklenebilir. Dipten almak istiyorum diyen arkadaşlar varsa 0.98 ve 0.6'lardan almak için uygun bölgelerdir arkadaşlar. Yani dip bölgeleri buralar yani açıkçası. Buralardan alınabilir. Şöyle baktığımızda 4 saatliği de sata doğru bir dönüş yapmak üzere. Yani önümüzdeki 4 saati de yeşil kapatıp oradan sonrasında birazcık daha satış yiyebilir VINK tarafı için. TRX HOLO BTT'ye bakacağım arkadaşlar. TRX şu anda desteğimizden yine tepki almış. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu kadar çok sık denenmesi iyi mi kötü mü onu da düşünüyoruz açıkçası. Yani bir noktayı ne kadar çok denersen o kadar çok artık kolay aşınabilir bir nokta. Buranın kırılması tekrardan 0.9'lardan desteklenebileceğini ama öncesinde tabii ki de 10 ve 11.600'lerde bir desteğimizin olduğunu unutmayalım TRX için. Ama yükselen kanalımızda şu an tam desteklerde, aşağı yönlü kırılımlar 0.9, 0.10 ve 0.11 700'lerden desteklenebileceğini söyleyebilirim TRX tarafı için. Almanızı çok aşırı önermiyorum. TRX, BTT, HOLO ve WIN, bunları almanızı çok aşırı önermiyorum arkadaşlar. HOT USD'ye bakalım.
HOT tarafına bakalım arkadaşlar. Şöyle yatay desteklerimizi çizelim öncelikle. Daha öncesinde çizmiştim ben bunları ama şöyle bir çizelim. Buralar güzel bir destek bölgesi. Dirençlerimizi çizelim arkadaşlar. Burası bir direnç, burası bir direnç, burası bir direnç. Diplerden almak isteyen arkadaşlar için buralar güzel bir bölge. 0.8, 0.13, 0.16'lar güzel bir bölgeler. Dipten almak isteyen arkadaşlar için 0.8 ideal bölge diyebiliriz açıkçası. Yani şöyle baktığımızda tabii daha da dipleri var ama yani en dibi şu anlık 0.8 olarak gözüne görünebilir. Şu an baktığımızda destek bölgemizde arkadaşlar, destek bölgemizden situation yapıp 22'lerin üzerine atabilir mi? Yoksa burayı da kırıp 0.16'lara doğru geri satış gelir mi acaba diye takip edeceğiz. Long short için çok güzel bir coin açıkçası HOT. Long short'ta güzel kazanç sağlatabiliyor. Şuradan shortlamıştım. Daha hala aktif bir short pozisyonum var. Şu tepeden shortlamıştım 22.800'lerden. Hala aktif bir short pozisyonum var. Duruma bağlı kapatacağım veya 0.16'ları bekleyeceğim arkadaşlar. Hatta şu an kapatabilirim de açıkçası, bilmiyorum. Veya videoyu tamamladıktan sonra kapatacağım bir pozisyondur HOT tarafı için. BTT'ye de bakalım. Ondan sonrasında videomuzu tamamlayacağım arkadaşlar. BTT gördüğünüz üzere bulunduğu desteklerden tepkilerimizi almış bugün içerisinde. Buradan aldığı tepkilerle tekrardan bir pump yemiş de diyebiliriz. 0.9'lara doğru bir atak yapmış. 0.7'ler güzel bir destekti. 0.770'lerden alabileceğinizi söylemiştim. Dip olarak burayı görebilirsiniz. Buradan patlamasını ben 0.12'lere yapmasını beklemiştim ama bu gerçekleşmedi arkadaşlar. Yani direnç olarak 0.10'larda takılabilir. Yani şuralar güzel bir direnç bölgesi. Şöyle atalım, 0.10-20'ler güzel bir direnç. Buraların üzerine atılması 0.12'leri ve tüm zamanların en yüksek seviyesi 0.13'leri getirebilir BTT tarafı için. Benim hangilerinde yatırımım var? Benim yatırımım şu anda Twitter'dan paylaştığım şekilde. Bakalım arkadaşlar. Bitci DAO fillerimi boşalttım arkadaşlar. Neo'larımı boşalttım. Onun dışında KCS'lerimi boşalttım 20 dolardan. Onun dışında Ripple'larımı boşalttım. Chiliz'im duruyor. IDEX'imi boşalttım. Onun dışında bir de MX'lerimi boşalttım. Bunun dışında diğer coinlerin hepsi hala elimde tutmak üzereyim. XENT'te bir düşüş var. XENT'teki düşüşlerim de toplanmak için uygundur diye düşünüyorum. Topluyorum da kendim açıkçası yavaş yavaş alttan. Duruma bağlı da tekrardan hareketlerimi sizlerle buradan ve Telegram kanalımdan paylaşacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.